We make the strings
louder.
Selam gençler, videoma hoş geldiniz. Ben Jaack. Arkadaşlar bugün karşınızda gördüğünüz gibi ordumuz var arkadaşlar, JK Team. Gün geçtikçe büyüyor ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, yani arkadaşlar siz izleyicilerimle birlikte ne mi yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ödüllü turnuva yarışması yapıyoruz arkadaşlar. Bugün ödüllü yarışma yapıyoruz. Kazanana Robux veriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir kişi topladım. Siz de arkadaşlar böyle ödüllü şeyleri kazanmak ve katılmak istiyorsanız alt taraftan kanalıma abone olup like atabilir ve Discord adresimize katılarak böyle şeylerden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar bir yandan canlı yayındayız, bir yandan da arkadaşlar gördüğünüz gibi video çekiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi siz de katılabilirsiniz ve siz de videomda çıkabilirsiniz. Bir anı olur arkadaşlar, bir hatıra olur sizlere gördüğünüz gibi. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bir yandan da Jaack kanalına abone ol diye spam yapın bakalım, görelim. Like atsınlar, abone olsunlar diye bir spam yapın, bir görelim. Arkadaşlar bu arada Discord adresimize de katılın. Bir yandan da çünkü arkadaşlar Discord'dan onlarla konuşuyorum, haberiniz olsun. Yani kimle konuşuyor bu demeyin. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın ki arkadaşlar böyle şeyler gelmeye devam etsin, haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orduyu topladım ve sizlerle birlikte bugün yarışma yapacağız. Şimdi arkadaşlar siz de katılabilirsiniz ve Robux'u gerçekten de kazanana veriyorum arkadaşlar. Zaten Discord adresimizde kanıt odasında, haberiniz olsun, gösteriyorum orada. Hani verip vermedim, oradan bakabilirsiniz, haberiniz olsun. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hemen hızlı bir şekilde başlayacağız. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi başlayacağız. Arkadaşlar herkes hazır mı? Herkes hazır mı? Videonun girişini yaptım. Herkes hazır mı bakalım? Buraları da videoya koyacağım ona göre. Hadi bakalım dostlar. Herkes hazır galiba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi 5.29 ya mesela. O türde gidiyor şu an. Dakika. Hazır mısınız? Herkes hazır mı arkadaşlar? Ama manyaksınız siz ya. Arkadaşlar bu arada daha önceden arkadaşlar bir server'a girdik. Server'ı çökertiyorlar. Oyunu çökertiyorlar arkadaşlar. Bir yandan da canlı yayında olduğumuz için. Yani bir anda bir yükleniyorlar arkadaşlar. Bildiğiniz serverlar patlıyor yani. Oyundan atıyor bizleri. Donuyor oyunumuz falan. Bayağı bir çöktürüyorlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi manyaklar. Şimdi arkadaşlar başlayacağız. Herkes hazır mı arkadaşlar? 4.00'da başlıyoruz. Hazır mısınız? Tam 4.00'da herkes başlasın arkadaşlar. Gelin. Gelin gelin gelin. 4.00'da başlayacağız. <laughs> Dur dur arkadaşlar. Sakin olun, durun. Durun abi, durun durun durun. 4.00'da başlayacağız. Herkes yanımda olsun abi. Hile yapana vermiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun bu arada. Hile yapana kesinlikle bak kesinlikle vermiyorum. Haberiniz olsun, hile yapmayın. Ben en önde benim. Durun, arkama geçsin herkes arkadaşlar. Bekleyin arkamda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel ya. Çok eğlenceli bir şey. Hazır mısınız? Bak 4.30 olmak üzere. Arkama geçsin herkes. Arkama geçsin herkes. Arkama geçsin herkes. Düşmeyin arkadaşlar. Hazır mısınız? Başlıyoruz şimdi. Hazır mısınız? Son 5 4 3 2, 1, başla. Go go go, başla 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 başla. Hadi bakayım. Herkes başlasın. Onun iyi kimse başlamıyor. Başlayın. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz ilk başta Jaack gidiyor böyle hızlı bir şekilde. Yani arkadaşlar <laughs> yanlış yerden başlıyormuşuz arkadaşlar. <laughs> Yanlış yer arkadaymış arkadaşlar, gelin gelin. Beni takip eden tayfa gel gel gel. Size şaşırtma yaptım hemen. Hep bilerek yaptım ben bunları. Gelin abi. Hep bilerek yapıyorum arkadaşlar ben bu şaşırtma olaraktan. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda ilerleyen arkadaşlarımız var abi, herkes düşüyor, bir şeyler oluyor şu anda, çok garip bir şekilde bir şeyler oluyor. Hızlı bir şekilde gitmeye devam ediyoruz abi. Jaack de gidiyor arkadaşlar bu arada, görüyorsunuz yani Jaack de yapıyor bu sporu gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde gitmeye devam ediyoruz abi böyle. Abi ya, biz parkurcuymuşuz ya. Atakan öyle zıplama bak, düşeceğim. Allah Allah, bir dur Atakan, yerinde dur abi. Yani yerinde dur dedim, devam et ama zıplamadan devam et, anladın mı? Arkadaşlar görüyorsunuz Jaack bile bitirdi. Şimdi arkada kalan arkadaşlara pu diyorum arkadaşlar. Jaack bile bitirdi yani. Vallahi ayıp size arkadaşlar. Hızlı bir şekilde abi bu ne? Abi arkadaşlar orada kesiliyormuşsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Oradan arkadaşlar kesiliyormuşuz. Baştan doğarsınız böyle. Abi şu anda kim önde, hemen hızlı bir şekilde bakalım arkadaşlar. Nasty Miller. Arkadaşlar okuyamazsam kusura bakmayın. Yani deniz biraz garip. Nasty Miller arkadaşlar birinciymiş. 15 levelmiş ve Deniz Aga arkadaşlar ondan sonra 13. Elsovet geliyor. Ondan sonrası arkadaşlar 3. olaraktan arkadaşlarımızı görüyorsunuz böyle Jaack abi falan diyorlar. Yani onlar da arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi yarışmamızda haberiniz olsun. Şöyle hızlı bir şekilde gidiyoruz abi. Arkadaşlar hadi bakalım. Arkadaşlar hepiniz düşüyorsunuz ya. Ayıp size ya. Hadi bakalım görelim sizleri kim birinci olacak. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu arada bu oyunda birinci olan değil, bir el daha Tower of Hell gireriz arkadaşlar sıfırdan. Oradaki birinci olana veririz, haberiniz olsun. Tabi birinci olabilen olursa yani. Arkadaşlar görüyorsunuz bir şekilde. Jaack hadi dostum çıkarsın şuradan. Arkadaşlar bu arada şu anda bir yandan canlı yayındayız, bir yandan da video çekiyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. O yüzden abone olup like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar görüyorsunuz yani arkadaşlarımız bayağı gidiyor. Arkadaşlar Jaack de geride kalmıyor. Bak bu Atakan var ya, bizi takip ediyor. Ben size söyleyeyim, bence bu Atakan arkadaşlar bilerek yapıyor böyle. Gördüğünüz gibi Atakan böyle yapıyor. Yayındaki arkadaşlar üzülmeyin, size de bir şeyler yaparız abi katılamayanlardan. Sakin, sizlerle de video çekeriz abi, üzülmeyin. Arkadaşlar dediğim gibi bir yandan da canlı yanımızda olduğumuz için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Jaack bayağı güzel bir şekilde çıktı. Şimdi geldik abi zurnanın zırt dediği yere. Arkadaşlar burası çok zor. Abi hadi buradan yaparız ya. Hadi zıpla oradan. Çok iyisin Jaack. Abi geriye doğru götürüyor bu ama. Bu geriye doğru götürüyor. Bu ne abi? Arkadaşlar orası bayağı bir zor. Orayı nasıl geçeceğimizi halen çözemedim bu arada. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi daha demin kim birinci oldu video kayıtlarında var zaten de. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir başlayalım bence. Aynen. Arkadaşlar şimdi burada kazananı yapalım. Yani daha deminki alıştırma olsun çünkü arkadaşlar dediğim gibi hani o 8 dakika şu anda 8 dakika başlattı gördüğünüz gibi. Şu anda başlayabilirsiniz yapmaya. Devam edin arkadaşlar, durmasın kimse. Gidebildiğiniz kadar gidin arkadaşlar, o alıştırma olsun yani.
Çünkü arkadaşlar son 4 dakikasında girdiniz, o sayılmaz. Devam arkadaşlar. Burada birinci olana Robux ödülünü veriyorum. Bak Atakan var ya, Atakan. Bizi takip ediyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biz gitmesek gitmiyor adam. Öyle de bir adam arkadaşlar. Manyak. Arkadaşlar korkma diyor. Vallahi ben bu Atakan'dan korkuyorum arkadaşlar. Garip garip şeyler yapıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yaklaşmayın arkadaşlar dışarıda görürseniz yani. Onu söyleyeyim. Hadi bakalım arkadaşlar, çok eğlenceli ya. Gerçekten sizlerle birlikte böyle parkur yapmak ve ödüllü olması falan. Bir de dediğim gibi arkadaşlar katılmak istiyorsanız Discord'umuza gelin. Discord'da duyuruyoruz her şeyi arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Discord linki de açıklama kısmında var. Profilimde takip ederek katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar burada nasıl çıkıyoruz ya? Garip bir şey yapmışlar arkadaşlar buraya. Harbiden garip yapmışlar yani. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bayağı bir yapıyoruz yani. Ben düşüyorum arkadaşlar. Bir yandan da canlı yayına ilgileniyorum. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim abi. Hadi bakalım dostum. Abi düşüyorsun Jaack ama. Ayıp değil mi bu yaptın abi? Takipçilerin rezil oluyorsun şu an. Hadi bakalım Jaack, yapabilirsin. Adamlar bizi bekliyor arkadaşlar. Adamlar ödülün derdinde değil. Çoğu bizi bekliyor yani gördüğünüz gibi. Seviyorum sizleri arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar halen kanala abone olup like atmadıysan yani sen de böyle şeylere katılmak istiyorsan alt taraftan abone olup like at. Sen de katıl böyle şeylere. Arkadaşlar adamlar bizi takip ediyor bildiğiniz. Bakın biz düşününce onlar da düşüyor. Abi kimse buraya geçemedi galiba. Şu anda arkadaşlar Nice Miller gördüğünüz gibi adam 15 level. Dark Season var, Deniz Aga var arkadaşlar. O da 13 level şu anda. Gördüğünüz gibi onlar önde yani. Hızlı bir şekilde arkadaşlar zıplamaya devam ediyoruz. Abi düşüyoruz ya. Ben arkadaşlar farklı şeylere de bakıyorum. O yüzden bir yandan düşüyorum. Çünkü zaten ben kazanırsam kendi kendime ödül vermeyeceğim arkadaşlar. Gene ikinci olana veririm yani. Zaten de kazanamıyorum gördüğünüz gibi. Ya istesek arkadaşlar Jack'i biliyorsunuz kazanırız da yani. Takipçilerimiz ayıp olmasın arkadaşlar şimdi yani. Biz de böyle abi kazandı diyor. Biliyorsun dostum kazanıyorum normalde de ben yani. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz kazanmaya devam ediyoruz. Şöyle bir şekilde çıkmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ya arkadaşlar çok fazla kişi var. Oyunu da çöktürebilir arkadaşlar. Ben ondan korkuyorum yani. Çünkü dediğim gibi bundan öncesinde bayağı bir oyun girdik arkadaşlar canlı yayında. Canlı yayınlarıma katılın arkadaşlar. Orada dediğim gibi çekiliş yapıyorum, haberiniz olsun yani. Her gün arkadaşlar 15.00'da o civarda 16.00'da yapmaya çalışıyorum. 2 saat falan sürüyor arkadaşlar canlı yayınlarımız. Haberiniz olsun. Yani bedavadan Robux kazanmak istiyorsanız canlı yayınlarımıza gelebilirsiniz. Öyle bir şekilde abi niye düşüyorsun Jaack? Dostum takipçilerimiz kazansın diye düşüyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz Jaack de yani sizleri düşünüyor, haberiniz olsun. Böyle de bir adam. Vallahi olsun arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir şekilde çıkmaya devam. Hadi be. Jaack dostum bilerek yapıyorsun da tamam hadi bakalım biraz ilerle. Arkadaşlar şu anda ben bir yandan arkadaşlar spikerim, hakem yani sizlere maçı sunacağım, haberiniz olsun. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci sırada Nice Miller var, 15 leveli geçemiyor. İkinci sırada Dark Assassin var arkadaşlar, 13 leveli geçemiyor. Deniz Aga da 13'ü geçemiyor ve arkadaşlar onun arkasında Deniz Aga'nın arkasında hemen L Offset 1 var arkadaşlar, o da 13 level. Sazi İpek var, o da 12 level arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda kimse kimse geçemiyor. Bir şekilde geçmeye çalışıyorlar ama arkadaşlar Sızı İpek bakalım geçecek mi arkadaşlar. Onun arkasında arkadaşlar hemen YY Garage YT var arkadaşlar, o da 12 level. Arkadaşlar bu arkadaşlar sonradan da kapışabiliriz, haberiniz olsun. Biraz bir şekilde arkadaşlar kasmaya devam edelim. Abi bu ne diyorlar dostum? Gördüğün gibi böyle parkurdan zıplaya zıplaya geçiyorsun işte. Böyle bir oyun. Şaşırtmalı, haberin olsun. Benim geldiğim yerden gelmeyin arkadaşlar. Böyle düşebilirsiniz, dikkatli olun o yüzden.
Vallahi Jaack aferin dostum, bayağı bir ilerledin. Şu soldan gideceğim. Arkadaşlar aşağısı bayağı bir kafa karıştı. Son 50 saniye arkadaşlar, sağ üstte bakalım kimler arkadaşlar birinci. Şu anda sadece İpek 12 level, YY Garage 12 level arkadaşlar. Adamlar bayağı bir gitmiş gerçekten de bayağı bir level atlamışlar arkadaşlar. Jaack de arkadaşlar 0 level. Onu arkadaşlar şey yapmayın yani. Sazi İpek kazanmadın dostum bak. Garage var arkadaşlar. O da şey yaptı dostum bak, Sazi İpek. O da 12 level farkındaysan. İkiniz de 12 levelsiniz. Yanlışım varsa söyleyin. İkiniz de 10 levelsiniz. 12 levelsiniz pardon. Kankam ikiniz de 12 levelsiniz. Sizi tekrardan bir savaştıralım. Ne diyorsunuz? İkinizin de tekrardan bir yarışması yok mu arkadaşlar? İkinizin de bir tekrardan yarışması var yani. Hadi bakalım arkadaşlar. İkinizi de tekrar yarıştıralım mı? Ne dersiniz? Bir gelin benimle arkadaşlar. YY Garage ile Sazi İpek gelsin abi. Evet bakıyoruz arkadaşlar şimdi. Aa Deniz Aga arkadaşlar ikinci. Deniz Aga 13 level. Adam 13 level arkadaşlar. Deniz'e vermem lazım. Adam ikinci. Doğru söylüyor. Adam harbiden ikinci. Arkadaşlar Deniz'e vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Adam 13 level. İkiniz de geçmiş arkadaşlar. Kısa bir farkla gördüğünüz gibi arkadaşlar çekilişimizi kazanan, yani çekiliş diyorum arkadaşlar, canlı yayın alışkanlık olmuş. Aa arkadaşlar Dark Acid'in de bizdenmiş arkadaşlar. Ben nicklerinizi bilmediğim için kimin kazandığını bilmiyorum ama arkadaşlar gördüğünüz gibi çekilişi yani yarışmayı o kazanmış. Dark Acid'in kazanmış arkadaşlar. Emir ben diyor bak, Emir kazanmış arkadaşlar. Emir kazanmış. Macy Miller bizden değil değil mi? Dark Acid'in. O dostum sen kazandın. Tebrik ediyorum seni. Helal olsun arkadaşlar. Discord'dan bir alkış alabilir miyim Discord'dan? Herkes bir şey yapsın. Herkes benim attığım emote'tan atsın arkadaşlar Discord'da. Hadi bakalım arkadaşlar alkışlayalım. Tekrar kankam yaparız. Ama dediğim gibi arkadaşlarınıza abone olun, beni destekleyin. Tekrar yapalım yani. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi Discord'umuza gelebilirsiniz. Buradan duyurular yapıyoruz. Bakın arkadaşlar canlı yayın odası var. Buradan canlı yayını sizlerle birlikte yapıyoruz. Haberiniz olsun. Şöyle arkadaşlar canlı yayın odasına da katılabilirsiniz. Yani Discord'umuza katılın açıklama linkten böyle şeylerden haberdar olun. Bu arada Discord'da özel çekilişler de yapacağız, haberiniz olsun yakın zamanlarda. O yüzden buradan da çıkmayın, haberiniz olsun. Herkes bir alkışlasın arkadaşlar, hadi bakayım. Discord chatini görmek istemiyorum, hadi bakalım. Çekilişi kazanan arkadaşımıza doğruladık. Emir Tuğra Doğan, peki benimle konuşmak ister misin? Bir röportaj yapmak ister misin videonun sonunda? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Emir Tuğra Doğan kazandı arkadaşlar. O arkadaşımız kazandı. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar 3. olaraktan o kazandı. Onunla arkadaşlar vereceğiz şimdi Robux'un arkadaşlar. Onunla da bir röportaj yapacağım. Arkadaşlar abone olun diyorlar. Adamlar <laughs> neredeyse gördüğünüz gibi yıldız yıldız oluyor. Artık ne yazıyorlarsa hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar dediğim gibi şimdi röportaja geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar gelen herkese, katılan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Cansınız, iyi ki geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi Discord'umuza geldik ve Emir arkadaşımızı çekeceğim yukarıya doğru arkadaşlar. Son bir arkadaşlarımıza bay bay diyelim. Bay bay arkadaşlar, ben yukarıya çekiyorum. Emir sen burada kal dostum. Emir'i attım arkadaşlar gördüğünüz gibi odaya. Hemen Eser de geldi. Bir yandan da canlı yayındayız arkadaşlar. Dediğim gibi canlı yayınlarımıza katılmayı unutmayın. Her gün 15.00, her gün 16.00'da elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Discord'da da gelin. Evet Emir, mikrofonunu açabilirsin dostum. Susturulman yok. İstersen aç mikrofonu. Dostum öncelikle ismin ne? Emir değil mi ismin öncelikle?
Evet.
Yarışmayı kazandın, ne söylemek istersin? Mutlu musun? Neler hissediyorsun?
Benim mutlu olmam önemli değil. Önemli olan kardeşimin mutlu olması.
Evet, sen kardeşinin böyle kazanmak için girmiştin değil mi? İlk yarışmamıza öyle katılmıştın.
Evet.
Adam kardeşi için arkadaşlar yarışmaya katıldı ve gördüğünüz gibi yarışmaya katıldı.
<laughs>
Helal olsun, tebrik ediyoruz arkadaşlar valla. Kardeşi için adam bunları yapıyor. Allah tebrik ediyorum arkadaşlar ben. Emir peki ne söylemek istersin? Beni nasıl gördün ve nasıl katılmaya çalıştın? Bayağı bir arkadaşımız katılamadı. Kendini şanslı hissediyor musun katıldığın için?
Evet, şanslı hissediyorum.
Peki mutlu musun?
Kardeşim mutlu olsun yeter.
Neler hissediyorsun şu anda çekiliş yarışmayı kazandığın için?
Şu an istiyorum, niye bilmiyorum. Zaten bağımlısıydım, bayağı bir oynuyorum. O kadar seviyeye gelmek de zaten kolay değil. Daha da yükseklerini yapmaya çalışacağım.
Teşekkürler. Peki bu videonun altına yorum ve like atacak mısın? Arkadaşlarını da abone edecek misin?
Eğer arkadaşlarım abone olursa tabii ederim.
Tamamdır, teşekkürler. Şimdi ben senin hesabına Robux'unu yükleyeyim, sonra da videonun sonunda onu da gösteririz, tamam mı?
Pek fazla
Yükleyip yüklemediğimi sen de doğrularsın, tamam mı? Eser dostum, şimdi hesabını verdim bana, girdim içine yükledim. Geldi mi?
Geldi.
Mutlu musun peki verdiğim için? Yani fake bir çekiliş değilmiş değil mi? Onu gördün yani. Gerçekten yarışmayı kazandın, hakkını verdim.
Evet.
Yani bizde böyle yalan olmaz.
Verdim evet abi.
Hemen göstereyim arkadaşlara da SS'i de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada SS'ini aldık. Yani şöyle de görebilirsiniz. Şurada 80 Robux'u ve hesabını olduğunu görebilirsiniz. Tamamdır Emir'cim, çok teşekkürler yarışmamıza katıldığın için. Şeref verdin bize. Tebrik ederim seni birinci olduğun için bu arada.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim, ne demek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fake bir çekiliş olmadığını ve arkadaşımıza canlı canlı verdiğimizi gördünüz. Önceki çekiliş kazananlarımızı bu da buraya attık arkadaşlar. Buradan da bakabilirsiniz. Bu arkadaşımızı da kazandığı SS'i aldı, bize attı. Ve bunu da kanıt odasına atacağız. O yüzden Discord'umuza da gelip bakabilirsiniz arkadaşlar verip vermediğimi. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Gerçek size destek verirseniz ama arkadaşlar gerçekten hani o yorgunluğumu atmış olurum diyelim. Arkadaşlar gerçekten ama gerçekten katılan herkese, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan kanıt odasına da atacağım arkadaşlar. Biz attı SS'i. Böyle inanmayan arkadaşlar için tekrar açayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendi Google'u vesaire. Arkadaşlar gördüğünüz gibi katıldık ve adam arkadaşına da paylaşmış, gerçekten helal olsun diyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Siz de arkadaşlar böyle çekilişlere veya böyle yarışmalara katılmak istiyorsanız açıklama kısmından Discord adresimize gelin arkadaşlar ve kanalıma abone olup like atın. Lütfen bunu yapmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten bana çok büyük bir destekle buluşmuş olursunuz. Yani arkadaşlar bana destek olmak için kanalıma abone olup like atabilir ve yorum yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla abone ederseniz gerçekten ama gerçekten çok mutlu olurum. Çekilişler de devam edecek arkadaşlar. Canlı yayınlarıma katılmayı unutmayın. Her gün 15.00 veya 16.00 yayın yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Size bunları destekleyebilirsiniz, haberiniz olsun. Katılan, izleyen, abone olan, like atan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu tür videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Back to the past and Jack, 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 Jack. Watch out. Jack, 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 Jack.